Dört mevsim geçti, kalmadı ümidim. Kurudu artık susuz yüreğim. Gülmedi yüzüm, çaresiz kaldım. Kıyametim oldu senin gidişin.
Evet, radyoları başındaki tüm değerli dinleyicilerimize merhabalar dileklerimizi iletelim. Sevgili dinleyenler, her gün birbirinden değerli isimleri e, sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Yine e, müzik piyasasındaki ilk adımlarını atan ancak hakikaten radyolarda da şu anda çok revaçta olan bir ismi konuk edeceğiz. Telefonumuzun diğer ucunda sevgili dinleyenler Mehmet Osal var. E, merhaba Mehmet Bey.
Merhabalar.
E, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar. İyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız? Nasılsınız diyeyim?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Biz de size bağlanmadan önce değerli dinleyicilerimizle beraber e, sizin şarkınızı dinliyorduk.
Evet.
Hakikaten çok keyifli bir duygusal şarkı.
Evet, e, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. E, özellikle de böyle güzel bir gün, on dört Şubat'ta Sevgililer Günü'nde radyonuza konuk olmaktan gerçekten çok mutluluk duyuyorum.
Hı hı.
E, buradan bütün dinleyenlere e, saygılarımı sunuyorum. Ve bütün dinleyenlere Sevgililer Günü'nü kutluyorum şimdiden hepinizi.
Peki, teşekkür ediyoruz. Böyle duygusal bir insanın e, çok güzel bir tesadüfü oldu. E, Sevgililer Günü'nde konuğumuz olması bizi ayrıca mutlu etti.
Evet.
Böyle duygusal bir insanın konuk olması hakikaten çok süper oldu. E,
Evet, benim için de bir mukabele.
sizi e, derinlemesine çok iyi araştırdık e, Mehmet Bey. E, öncelikle tabii eğer bir yorumcu eğer sözle yazabiliyorsa zaten maça bir sıfır önde başlıyor.
Evet.
Bildiğimiz kadarıyla siz şarkılarınızın altına da imzasını e, atmayı başarabilen isimlerden bir tanesisiniz, öyle değil mi?
Sağ olun. Evet, evet. E, sözü ve müziği bana ait Dört Mevsim'in. E, aranjörlerini Miraç Kutlu'nun yaptığı bir eser.
Hı hı.
E, gerçekten duygusal, e, sevgi, aşk dolu bir şarkı. E, dediğim gibi sözü ve müziği bana ait. Evet.
Peki neden Dört Mevsim şarkının ismi özel bir anlamı içeriyor mu?
E, dört mevsim, yani aslında sürekli olarak e, yaz, sonbahar, ilkbahar ve kış mevsimi. Yani bu dört mevsimin de e, sensiz geçtiğini, e, sevdiği olmadan geçtiğini ifade eden bir şarkı. Aslında biraz da bir e, hasret e, denilebilecek duyguyu içeren bir şarkı.
Hı hı.
E, dört mevsim, yani bir yıl, bir yıl boyunca e, beklemiş olan hikayesini anlatan bir şarkı aslında.
Hı hı. Anladım. Bir de sizi araştırdıkça tuhaf bulgular da yakalıyoruz. Mesela siz konservatuvara doyamayan sanatçılardan bir tanesisiniz galiba.
Konservatuvara doyamayan derken?
Bildiğim kadarıyla iki ayrı konservatuvara gittiniz.
E, evet, doyamayan derken evet, <laughs> şimdi anladım. E, müzik serüvenim evet, birazcık akademik kariyerim uzun oldu. E, ben e, aslında Aydın Nazilli'liyim, Ege'liyim ve e, ilk e, konservatuvar deneyimimi İzmir Ege Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda yaşadım.
Hı hı.
E, yaklaşık iki yıl kadar orada eğitim aldıktan sonra e, hepimizin de bildiği gibi e, müzik piyasası, müzik sektörünün kalbi İstanbul'da atıyor biliyoruz ki.
Hı hı.
E, ve bir söz yazarı, bir müzik, e, söz müzik bestekar olarak, yorumcu olarak, müzisyen olarak şansımı ben de İstanbul'da denemek istedim. E, tabii ki akademik kariyerimi e, sonlandırarak gelmek. Yine akademik kariyerime devam edip, eğitimime devam edip e, yine aynı stüdyo çalışmalarım olsun, sahne çalışmalarım olsun, e, beste, aranjörlük çalışmalarım olsun. Bunların hepsini biraz da yürütmem, yürütmek için e, tekrar sınavlara girdim.
Hı hı.
İstanbul Teknik Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nı kazandım. iki bin ikiden beri de İstanbul'da e, stüdyolarda sahne çalışmalarım oldu. E, onun haricinde söz yazarlığı, bestekar kimliğim olarak, aranjör kimliğim olarak da birçok projede yer aldım. Şu anda da kendi e, single çalışmamı sizlere sunmaktan o kadar mutlu duyuyorum ki.
Evet.
Yani tarif edilemez bir duygu.
Bunu da şu anlamda sordum Mehmet Bey.
Yine gerçekten çok teşekkür ediyorum bütün ilgilere.
Şu anlamda sordum. Hakikaten normalde e, önceden mesela sadece insanların e, sesinin yeterli olması kafi gelebiliyordu dinleyiciler açısından. Ama artık şimdiki günümüz dinleyicisi de her şeyi çok fazla irdeliyor.
Evet, evet.
Mesela e, iki konservatuvar mezunu olmak e, hakikaten çok büyük artı diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Ee, alo.
Bir de şunu efendim ben sizi duyuyorum. Evet, e, Mehmet Bey duyabiliyorsunuz beni.
Evet, gayet iyi duyuyorum şu anda. Sağ olun.
Evet, dört mevsimle merhaba dediniz belki müzik piyasasına ama yine bildiğim kadarıyla aldığımız tiyolar neticesinde Eylül ayında da dört şarkılık bir maxi single çalışmanız var galiba.
Ee, evet, onunla da ilgili şöyle bilgi verebilirim sizlere. Ee, şimdi bir single'ın, bir albüm çalışmasının, e, bir şarkıcının bir e, müzik piyasasının, müzik e, piyasasında bir yer alabilmesi için gerçekten öncelikle e, doğru kişilerle, doğru adreste, doğru zamanda tanışması gerekiyor. Bu gerçekten çok önemli bir faktör. E, ben e, yıllardır iki bin bir iki bin ikiden beri İstanbul'da olduğum süreden beri e, gerçekten çok adreslerde bulunduğum bir sürü işlerle çalıştık, imza attık ve koşturduk, bir sürü konser çalışması, sahne çalışması, stüdyo çalışmaları oldu. Fakat kendi projemle ilgili e, şu anda gerçekten çok profesyonel, gerçekten e, disiplinli ve gayet kaliteli çalışan bir ekiple çalışıyor olmaktan ve bu şansı e, elde ediyor olmaktan gerçekten çok mutluyum. Şu anda da Z yedi Production'a e, buradan sevgilerimi, saygılarımı, bütün ekibime sevgilerimi, saygılarımı, teşekkürlerimi sunuyorum.
Hı hı.
Çünkü gerçekten bütün şa-, yani her şarkıcı için Her e, proje yapacak olan bir sanatçı ya da bir şarkıcı için gerçekten bulunması zor bir şanstı. E, onlarla çalışmaktan gerçekten çok mutluyum. E, buradan da onlara selamlarımı e, iletiyorum. Dediğiniz gibi Eylül ayında da şu anda yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Eylül ayında da e, dört şarkılık bir maxi single'ımız olacak. Yine Z yedi Production imzalı bir e, projeyi İnşallah sevenlerimize sunacağız.
Hı hı. Merakla, heyecanla bekliyor olacağız. Peki biz e, Aksaray'dan size sesleniyoruz.
Evet.
Merak ediyoruz. Her değerli konuğumuza da bu suali mutlaka yöneltiyoruz.
Evet. Evet.
Aksaray'a daha önce hiç geldiniz mi? Yolunuz düştü mü?
Aksaray'da daha önce bulunamadım ama yolum, yolum düştü tabii ama e, yani ikamet orada kalma olarak bir tatil olarak hiç bulunamadım.
Hı hı. Hı hı.
E, mutlaka ki gelmeyi düşünüyorum. Ayrıca telefonla şu anda böyle güzel bir günde size konuk olmaktan da mutluluk duyuyorum. İnşallah da e, bir gün canlı konuğunuz olmayı dahi düşünüyorum. Yani canlı konuğunuz olmayı da çok istiyorum, düşünüyorum yani.
Çok mutlu oluruz.
Ve gelmiş de olurum bu arada.
Çok çok
Sizlerle de tanışmış olurum. Aksaray'a da gelmiş olurum diye düşünüyorum.
çok çok mutlu oluruz. Kısa vadede sizi bekliyor olacağız. Size bundan sonraki müzik yaşamınızda da kocaman kocaman başarılar diliyorum Mehmet Bey.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Gerçekten e, yayınınıza konuk olmaktan çok mutluluk duydum. Özellikle yine söylüyorum, böyle güzel bir günde konuk olmak benim için büyük bir şans. E, buradan şarkımı dinleyen, şu anda bizi dinleyen bütün dinleyicilere, bütün herkesin sevgililer gününü kutluyorum. Kendi şarkımı onlara armağan ediyorum. E, umuyorum ki yeni şarkılarda da buluşmak dileğiyle diliyorum bunları.
Tekrar e, sevgilerimizi gönderiyoruz. Hoşça kalın.
İyi günler, iyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Radyonuzdaki samimi ses, Tolga Yalçınkaya. Akşam oldu yine, karanlık sende değil bende. Mutsuz olsam da umudumu gülmek için harcarım gecelerce. Akşam oldu yine, karanlık sende değil bende. Mutsuz olsam da umudumu gülmek için harcarım gecelerce. Hani nerede sevgin, hani aşkım değişin, bu enkazın mimarı sensin. Hani nerede sevgin, hani aşkım değişin, bu enkazın mimarı sensin. Dört mevsim geçti, kalmadı ümit.
Kurudu artık susuz yüreğim. Gülmedi yüzüm, çaresiz kaldım. Kıyametim oldu senin gidişin.